Şimdi geldik mi dört işlem ve yorum sorularına, çok dikkat et. Tamam, yani karşına çıkacak bunlar her yerde, her zaman, her an. Hazırsan başlayalım. Şimdi birinci sorumuz basit. A B ve A C iki basamaklı doğal sayılardır. Bir kere A B ve A C iki basamaklı doğal sayı diyorsa burada A sıfır olamaz. Neden? İki basamak dedi çünkü, unutma sakın. Ha, soruyla alakası yok. Yeri gelmişken verelim. Şimdi normal bildiğin toplama işlemini yaptırmış sana. Dikkat et, B artı C var. Bir de alt tarafta iki tane A var. Şimdi B artı C değeri kaç olabilir? beş olabilir. Hemen şuraya beşi yazıyorum. O zaman iki tane A'nın değeri on yedi olacaktır. Ya da ya da ya da. B artı C değeri hocam on beş olabilir. Neden? Elde var bir deyip yan tarafa atarız. O zaman iki A'nın değeri on altı olacaktır. Ya da B artı C değeri yirmi beş. Ama yirmi beş olamaz. Bunu unutma. İki rakamın toplamı, yani B ile C'nin toplamı maksimum dokuz dokuz versem kaç olur benim için? on sekiz olur hocam. Neden dokuz dokuz verebiliyorum? Ha, üç tane rakam girerse mesela A artı B artı C. Bunların toplamı maksimumda yirmi yedi olacaktır. yirmi yediyi asla geçemez. yirmi beşe bay bay diyelim. Peki devam edelim. E, iki A on yedi ise A rakam ya, hiçbir şey veremiyorsun ki. O zaman burada yapabileceğin tek bir hamle var. on yedi bölü iki veremeyeceğime göre A'ya B artı C değerini kesinlikle ben on beş seçmeliyim. iki tane A on altı ise çok net A değeri de buradan karşımıza tabii ki sekiz olarak çıkacaktır. Ve A artı B artı C toplamı da on beş artı sekizden yirmi üç olacaktır. Şimdi burada B kaç? Sana ne? C kaç? Bana ne? Sormuyor ki B ve C'nin kaç olduğunu, değil mi? Toplamı soruyor. yirmi üçe yapıştırıp devam edelim. Geldik iki numaralı sorumuza. birden altmış yediye kadar olan tam sayılar soldan sağa doğru yan yana yazılarak bir, iki, üç, dokuz, on, on bir diye devam ediyor. yüz yirmi beş basamaklı bir sayı oluşuyormuş. Buna göre bu A sayısının soldan, yani sol şuradan itibaren kaçıncı rakamı soruldu bana? altmış yedinci rakamı. Peki A eşittir diyorum. Ne yapıyorum? bir, iki, üç, nokta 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 dokuza kadar geliyorum. Bak dikkat et, ne oluyor benim için? Hep birer birer. birden dokuza kadar kaç tane var? dokuz tane sayı var. Ve birer birer arttırdığı için aslında buradan dokuz çarpı bir oluyor. Ardından şimdi buna çok dikkat et. on, on bir, on iki diyeceğim. Nokta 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 on dokuza kadar. Şimdi burada kaç tane sayı var? ondan on dokuza kadar on tane sayı var. ondan başladık çünkü dokuz tane yok. Her biri için ne yapıyorsun? iki tane rakam yazmış oluyorsun. Dolayısıyla buradaki rakamların adedi ne yapacak bana? iki çarpı on yirmi olacak. Şu an yirmi dokuz olduk. Biz altmış yediye gitmek istiyoruz. Devam ettim. Aynı şekilde şöyle düşünelim. Hemen alalım şunu.
yirmi, yirmi bir diye başladığını düşün. yirmi dokuza kadar gelirsen yine burada da iki çarpı on yapacaksın. Şu an kaç yaptı bana? kırk dokuz. Devam ettim. Son olarak otuzlara geldim. otuz, otuz bir nokta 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 otuz dokuz dersem şurada da ne olacak abi? Yine bir yirmi tane olacak. Pekala, ben bunları toplarsam aslında şuradaki otuz dokuz, yeniden yazacağım A sayısını arkadaşlar. bir, iki, üç, nokta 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 on dedik, on bir dedik, uzatmayalım. En son kaç yaptık? otuz dokuz. Pekala, şöyle yapalım. otuz yediden başlayalım. otuz sekiz ve otuz dokuzu yazalım. Çok dikkat et. Şu bitirdiğimiz dokuz var ya, buradaki dokuz bizim için hangi rakam oluyor? Hemen altmış dokuzuncu rakam oluyor. Çok net bir şekilde görmeni istiyorum. üç tane yirmi artı dokuz. O zaman bu altmış sekizinci olacak ve buradaki sekiz senin için soldan altmış yedinci rakamın olacaktı. Sorumuzun doğru cevabı altmış yedinci rakamı soruyor bana. sekizdir deyip temizinden bu soruyu da kapatalım. Ve alt tarafa doğru devam edelim.
Artık bir kozun var. Kozserisi nokta com'da konu anlatımlarıyla kafandaki soru işaretlerini gider. Soru çözümleriyle soruların çözümünü önce bizden dinle, sonrasında sen çöz. Online sınavlarla kendini test et. Bunların dışında seviyene göre kitaplarla da öğrendiklerini destekle. İster bilgisayarından, ister telefonundan, ister tabletinden. Kısacası interneti olan her yerden sınavlara hazırlanabilirsin. Ee, ne diyorsun? E bir zahmet artık. Kozserisi nokta com. Kaygına karşı kozun olsun.